Şimdi bunun altı boştur. Aa, doluymuş. Bunun altı boştur. Aa, doluymuş. Peki bunun altı boştur. Doluymuş. Bunun altı boş olabilir mi? Olamaz. Ne olacak anasını satayım. <sighs> Maşallah ip sıkıntısı çekmeyeceğiz. Arkadaşlar. Gerçi ip sıkıntısı neden çekelim ya? Ya ben buradan defolup gideceğim. Bu ne lan? 64'lemişiz ha. Çok güzel. Ben nereden geldim? Bir saniye, oralarda bir yerlerde ben bir kömür gördüm sanki. Yani görmüştüm. Gelmiyor musun? Gelmezsen gelme. Şöyle bir bakalım etrafa. Burası iyi, burası iyi. Burası iyi değil. Kömür. Hop. Demirler var. Hop. Demirleri hemen oradan sökelim. Bu kadar mıydı ya? 3. Perde indi gözüme. Hasiktir. Hop. Ya texture pack çok güzel aslında. Çok hoş. Özellikle şu tahtalar benim çok hoşuma gitti. Yukarısı müsait. Tamam. <laughs> Bir creeper falan. Bu arada farkında mısınız arkadaşlar? Bu bölüm biz hiç creeper görmedik. Nazar değmesin. Şimdi oradan küt diye iner. Biz de ebemizi görürüz. Ağzımızı hayra açalım. Doğru değil mi?
Hop. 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 Aha. Eyvah. Hah. Kömür. Orada da kömürlerimiz vardı. Unutmayalım onları. Ne yapıyorsun lan? İşe yaramaz. Sen orada geber ya. <gasps> Onun avradını. <laughs> Aslında çok güzel bir yere geldik ama yani ne bileyim. Gene de öleceğiz. Creeper Creeper yok. Bu arada baltamız bitmek üzere. Demeye kalmadan bunu da attığımızda bitecektir. Ve bitti. Hop. Ne yapıyoruz? Hemen şuraya bir... Hey! Ananı avradını sikeyim ya. Hop. Taş balta yapamıyoruz. Hop. Taş balta bir tane yeter ya. Bence yeter. Hop. Bunları ne yapayım ben ya? Çekil git şuradan. Bak ya. Ayak sesleri geliyor. Üy. Surata bak. Hop. Hihi. Aman diyeyim, kaybolmayalım. Kaybolursak hakikaten çok zor. <laughs> Yukarıya çıkamayız. Orada ne var? Kömür mü? Vay. Şu slime beni veremetti ya.
Ay sikim. Bana bak. Al. Yersin. Artık yersen. Hop. Orada demir var. Ama şimdi almayacağım onları. Çünkü oh. Hop. Hop hop. Şöyle yapalım bir idareten. Burası sağlam. Aa. Gitti ya. Ana. Aa. <laughs> Hop. Şöyle bir şey yapayım. Suratına soktuğum. Aa, öleceğim lan. Kimse var mı? Yokmuş. Neyse. Demir demirdir arkadaş. Ne yapalım? Kömür. Kömürleri falan alalım arkadaşlar. Bir an önce yukarı çıkmamız gerekiyor. Aşağısı boş sandım, yemin ediyorum. 3.5 atıyorum ya.
Aha, düştü. Bayağı kömür çıktı buradan ya. Bayağı zengin bir yere denk gelmişiz. Hemen buraları dolduralım. Şöyle çıkalım buradan. Hop. Ve hop ve hop hop hop. Ananıma. <laughs> Neyse. Şöyle gidecektik. Orada bir şey mi gördüm ben? Aa, evet. Anam anam. Demir. Şuraları bir aydınlatalım. Evet. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Oo, çok acayip bir yere geldik ya. Galiba kaybolduk. <laughs> Hemen kendime meşale yapayım. Çünkü hiçbir şey kalmadı. Hop. Hop hop. Çok güzel, burası sağlam. Kömürleri toplayacağım. Demirleri de topla. Lan nerede lan? Ha. Demirleri toplayacağım. Bu arada hakikaten kaybolduk. Nereden geldiğimi unuttum. Ama bir şekilde bulacağız yolu artık.
Çubuk taş. Hop. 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 Hop hop. Hay sikeyim. Ben buradan gelmiştim değil mi? Evet. Vay, demirleri kaçırıyorduk valla. Pek fazla demir gelmiyor nedense ya. Evet, beni mahcup etti. <laughs> Başka da yok. Hüt. Elim ayağıma dolandı, yemin ediyorum. Oh. Geldiğim yer burası. Aklımızda tutalım onu. Şöyle. Bu taraftan gidebilir miyiz? Buralardan gitmemişiz. Hemen gidelim o halde. Demirler var. Hu. Hu. Hey. Hop. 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 Neyse, orada daha bir şey çıkmaz. Her yeri güzelce aydınlatıyoruz. Orada bir şey var. Merhaba. Hey, Creeper. Ya ananı avradını sikeyim senin ben. Neyse, o kadar da çok şey yapmamış ya. <laughs> Ha. Bu arada nedense çok güzel. Şöyle bir bakalım. Buralarda bir şeyler var mıdır? Olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Suyu kesiyoruz. Ama önce orada bir tane şey gördüm. Chest.
Neler var içinde? Demir kazma, kavun çekirdeği, bal kabağı çekirdekleri, maden arabası yok. Bunu at. Sen gel. Ne aldım ben gene? Çakıl taşı mı aldım? Ne aldım? Ya bu nedir ya? Burada demirler varmış. Demirler var olmasına da. Burası çok tehlikeli ya. Lan! İt! <laughs> Neyse. Gittikçe gidiyor ya. Gittikçe gidiyor. Hop. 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 Kömür de bulduk. Hemen kendimize hassiktir meşale yapamıyoruz. Neden? Stick yok. Siz şunlarla yer değiştirin bir. Hop. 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 Hey! <laughs> Hop. Başın göğe mi erdi? Amına koyduğum. Ya küreği yiyeceksin kafana, yemin ediyorum, bir sus. Şöyle bakalım. Burası ölüme gidiyor. Onun için dikkat edeceğiz. Çok dikkat edeceğiz. Creeper'lara, Creeper'lara, bilmem nelere. Şöyle bakalım. Oo.
Unuttuğum o kadar çok şey var ki. Yani nerede olduklarını unuttum şu an. Aklıma gelmiyor. Aa, demir. Bakayım hemen. Müsait mi? Her yer sakin mi? Sakin. Şuraya bir bakayım. Hop. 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 Merhaba. Hop. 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 Demir. Hop. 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 Bunun içinde neler varmış? Eğer. Amına koyayım, götüme mi sokacağım eğeri? Hop. Niye çıkmıyor diyecekken. Hop. Orada bir tane daha chest var sanki. Ha gayret. Ha gayret. Aman. Hop. Suyu da kestik. Şöyle bir ilerleyelim. Hop. Oo, Allah belanı vermesin. <laughs> Vallahi 3.5 atıyorum creeper'ları görünce. Hop. Vay amına koyayım. Hop. Çakıl taşı bize lazım değil. Kavun çekirdekleri lazım. Onun için onları alıyorum. Balkabağı, onları da alalım. Ama hop.
Demir cevheri. Çürümüş et bir boka yaramaz. Onun için koyuyorum. Şu... Sakın! Sakın! Orada patlama, gözünü seveyim. Hop. Merhaba. Bunun içinde neler var? Kömür, balkabağı, raylar. Hop. Evet. Oh. Gittikçe gidiyor ya. Yerin dibine indik artık, yeter ya. Oo, sikiş partisi var orada. <laughs> Kaybolduk ya. Aa. Üç. Ananı avradını sikeyim. Aha demir. Çok güzel. Bu demiri de alıp arkadaşlar bu lanet yerden çıkıyorum. Vallahi kimse kusura bakmasın. Bu kadar macera yeter. Yani bence yeter. Eğer bence yeterse sizde de mecburen, sizce de mecburen yeter. Oğlum bu nasıl bir mağara ya? Ben gideceğim diyorum. Beni burada tutmak için elinden geleni yapıyoruz bu çocuğu. Hop. Başka bir bok var mı? Yok. Ananı sikeyim. Çok yakında. Çok yakında. Hı hı.
Geldiğimiz yeri bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Öyle direkt yukarıda çıkmak istemiyorum. Noob'lar gibi. Yukarı doğru kazmak istemiyorum. Buradan gelmişim. Hop. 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 Ve hop. Sticks yapabilir miyim? Aslında yaparım. Onun için şunları bir atıyorum. 64 barut 3. Gözden kaçırdığım çok şey var. Yani şu an aklımdalar. Eyvah. Hop. Hop. Ne atayım? Çabuk bir şey atmam lazım. Toprak. Siktir git. Geri mi aldı o? Aa. Geri almış. Merhaba abi. Oo, orada da demir var. Çok güzel. Hop. Creep. Şey sesi duydum sanki ya. Enderman. Enderman. Tam olarak buradan sesi geliyordu. Ender abi. Yapma ananı sikeyim. Sen beni görmüyor musun? Ender abi.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha siktir. Aleykümselam. Yukarıdan gelmişim aslında. Buradan nereden